Görevimizi yapmak için toplandık. Hocamızla ilgili konuşmasını yapmak için kürsüye ilk olarak Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dekanı, Dekan Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Sema Umut hocamızı davet ediyorum. Buyurun.
Zeki Sürel hocamızın değerli ailesi, değerli hocalarım, değerli meslektaşlarım, sevgili Cerrahpaşalılar. Yine Cerrahpaşa ailesinden bir hocamızı kaybettik. Çok üzgünüz. Zeki hocamızı bizim öğrenciliğimizde, benim sınıf arkadaşlarım da var aramızda, eğitime ara verilen bir dönemdi. Onun için göz stajımızı da yapamamıştık. Yine eğitime ara verilen bir zamandı. Ama Zeki hocamı adli tıpta çalışırken yakinen tanıma fırsatını buldum, şansını yakaladım. Zeki hocam son derece beyefendi, nazik, kibar bir insandı. Ayrıca işini çok seven ve farkın ayrıntılarda olduğunu bilen bir insandı. Ben orada dosyaları incelerken, oradaki hastaları muayene ederken ne kadar ince çalıştığını, en doğru kararı bulmak için ne kadar uğraştığını yakinen biliyorum. Hocamız bu kadar insanı sağlığına kavuşturdu, bu kadar hekim yetiştirdi, uzman yetiştirdi. Onun için her zaman anılarımızda yaşayacak. Cerrahpaşa olarak yaptıklarını unutmayacağız. Ben ailesine, tüm hocalarımıza, camiamıza ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Hocamız nur içinde yatsın. Allah rahmet eylesin. Ulu Tanrı'dan rahmet diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sema hocamıza teşekkür ediyoruz. Şimdi kürsüye hocamızın büyük büyük emek verdiği Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları Anabilim Dalı'nın şu anki kürsü başkanı Profesör Doktor Güzin İskeli hocamızı davet ediyorum.
Sayın hocalarımız, değerli uzman asistan ve misafirlerimiz, Sayın Zeki Sürel hocamızı kaybetmenin üzüntüsü içindeyiz. Ben Asistanlığa ilk girdiğim yıllarda hoca doçentti ve tam gün çalıştığı için sürekli ondan bir şeyler danışırdık ve o olmadığı zaman sanki bir eksiklik duyardık. Yani bu çok önemli bir duyguydu yeni asistanlar için özellikle. Hocanın evi yakın olduğu için genellikle yürüyüp yani gelir giderdi. Düzenli bir hayatı vardı. Ayrıca bunu da çok takdir ederdim kendi açımdan. Her şeyini örnek olarak almayı her zaman düşünmüşümdür. Kendisinin bazı ilkeleri vardı ve bize emeklilikte sunduğu bir seminerde bu ilkelerden bir miktarını ben yazdım ve bunu kendi çalıştığım bölümde de duvara astım, asistanlarımız görsün diye. Bu ilkeleri size okuyacağım. Çünkü gerçekten benim için çok önemliydi bunlar. Birincisi, bu çalışma ilkelerin başlığı altında disiplinli olmak, öğrendiklerimi çevremdekilerle paylaşmak, hastalarımı çok yakınım gibi görmek, dostlukları yıkmamak, onları pekiştirmek, inandığım şeyleri mutlaka ancak karşımdakini kırmadan söylemek, yayınlarımda kullandığım alıntıların kaynaklarını belirtmek, başkalarının yaptığı ve sonu iyi olmayan ameliyatlarını hiçbir zaman kötülememek, çalışma arkadaşlarımla ilişkilerimde sevgi saygıyı esas tutmak. Emekli Profesör Doktor Zeki Sürel. Evet, bu gerçekten çok önemli maddelerdi benim için. Hocamıza Tanrı'dan rahmet diliyorum. Ailesine ve Türk Oftalmoloji camiasına başsağlığı diliyorum.
Zeki hocamızın yetişmesinde büyük emek verdiği Glokom Bölüm Başkanı Sayın Profesör Doktor Nevbahar Tamçelik'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Zeki Hocam'ın ailesi, Bike yengem, sayın meslektaşlarım. Keşke konuşmamış olsam burada diye düşündüm. Hatta çok düşündüm çıkayım mı diye buraya. Çünkü ikinci babam olunca kusura bakmayın, toparlarım birazdan. Zeki Hoca'yı biz bir gün önce Nezir Hoca'yı aradım. Vefatından bir gün önce ayın 3'ünde. Nezir Hoca dedim, hadi gidelim Zeki Hoca'yı bir ziyaret edelim. Ara ara ziyarete giderdik. Ondan sonra Bike yengeyi aradım. Sabah Bike yenge sana geliyoruz Zeki Hocam'ı ziyarete dedim. Öğlen oldu, Bike Yenge arıyor bizi. Nerede kaldınız? Öğlen uykusuna bile yatmadı. Sizi bekliyor diye. Geleceğiz dedim, işte işlerimiz uzadı. Glokomda orada burada. O yüzden dedim. Gittik, saat 3'e kadar orada oturduk. Gayet sağlıklı bir beyni vardı. Gayet güzel bakıyordu. Bizlerle mevzuları paylaşıyordu. Sadece sesi kısıktı ve tabii ki nefes darlığı çok vardı. Nefes alıp verişi zordu. Hatta bir fotoğraf mı çektirsek beraber son dedim orada. Ama sonra dedik ki 3 ay önce biz en son fotoğraf çektirmiştik. O şekliyle görelim dedik. Evet, Zeki Hocam'la ilk tanışmam benim tıbbiyedeyken oldu. Sema'nın anlattığı gibi, Sema ile sınıf arkadaşıyız. Biz göz stajında ayrı kurtlardaydık. Sınava gireceğiz. Ama bu arada babamı da muayene etmiş, rahmetli babamı. Babamın bir gözünde fakolitik glokomu vardı. Biliyorsunuz biz talebelere halen fakolitik glokom anlatmayız. Temel anlatırız. Gayet güzel ameliyatını yaptı, o gözü az görürdü. Sonra diğer gözüne katarakt ameliyatı yaptık. Babam 96 yaşında vefat etti. 96 yaşına kadar 10'da 9 gören bir kişiydi. Eli çok iyiydi Zeki Hocam'ın. Biz Celal Erçıkan'dan, Sayın rahmetli hocamdan sınava girecektik sözlüğe. Sonra Celal Hoca gelememiş. Dediler ki Zeki Hoca sınava gelecek, stajyeri. Onun üzerine tabii talebelerin birçoğu kaçtı. Çünkü Zeki Hoca ciddi sınav yapan, disiplinli bir kişiydi. Biz sadece 3 kişi kaldık. 3 çalışkanız ya, kendimize güveniyoruz. Tabii bu arada işte bana babam da varmış diye, var diye fakolitik glokomu sordu. Tabii ben orada çok iyi bir şey bilemedim. Ve benim tek orta stajım gözdür, o da Zeki Hocam'dandır. İlginç olan o. Hepimiz üçümüz de orta aldık ama hepimiz de sonra herkes mesleğinde belli bir yere geldi. Onun dışında Zeki Hocam görev aşkı olan bir insandı. Sabahın köründe gelirdi, akşam en son kendi çıkardı. Hiç unutmuyorum, sabah Şehribay Hocam da hatırlayacaklar. Ben fizyoloji ihtisası yaparken gider sabahın köründe hümera göz alırdım onlardan. Bir çalışma yapardım tezimi. Sabah 8'e 20 kala en geç başlardı ve hümera gözü verirdi bana. Ama her seferinde suratı asılırdı. Tabii ben de üzülürdüm. Sonra günün birinde sordum, kızım dedi, ben seni çok evet seviyorum kızım gibi ama dedi. Önceden sen bana hümera göz aldırıyorsun dedi. Benim göz hipoton oluyor. Ondan sonra ben cerrahime düzgün devam edemiyorum. Şimdi o zaman tabii ki biz bilmediğimiz için bir şey diyemedik. Düşünebiliyor musunuz? O kadar titiz ki ameliyatlarında azıcık bir serum fizyolojik veya BSS'i ön kameraya bile vermezdi ki ön kamerada herhangi bir reaksiyon oluşmasın diye ameliyatlarına böyle devam ederdi.
Sakin kişiliği vardı ya da bize öyle gösteriyordu. Ve bize derdi ki kesinlikle birine kızdınız, haklısınız da kızmakta. Ama içinizden 10'a kadar sayınız. Onu bitirdikten sonra cevap veriniz derdi. Hakikaten ondan dolayıdır ki hiç kimseyle problemi yoktu. Herkesle barışık bir kişiydi Zeki Hoca. Bize abilik ablalık yapardı. Abilik babalık yapardı. Ancak bazı şeylerde hep mesafeliydi. Hayatımızı etkileyecek olaylarda asla bize fikir vermezdi. Örneğin doçentliğe erken girdim ben 2 senelik uzmanken. Gittim ona dedim ki girmeden önce hocam dedim ne öneriyorsunuz? Diyor böyle bir bize hak verdi. Gireyim mi girmeyeyim mi? Çok mu erken olur dedim. Bak kızım dedi ben sana ne gir derim.